Nothing ever happened on that night.
Araç. Tamam öldü.
Yanıma geldiğin gibi öldüreceksin abi.
Bir baygın var.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videosundan selamlar. Evet, bugün arkadaşlar e, ekibim beni solo squad olarak bütün ekiplerin önüne atıyor ve deli bir kapışmanın içerisine giriyoruz. Yani e, çok fena. Yani video çok fena bir video haline geldi arkadaşlar. otuz iki kill aldığım bir video oldu. E, onun dışında da arkadaşlar e, şu an sıralamada yedinci sıradayız. E, bugün de altıncılık için yardıracağız arkadaşlar. Bundan sonrası zaten çok hızlı bir şekilde gerçekleşip Avrupa'da üst sıralara çıkacağız. O altıncılığı alırsak çok iyi olacak. Bugün benimle birlikte e, bu yayında rank kısmını e, bizi izleyip destek verirseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. E, bugüne özel hatta ne yapıyoruz? İki tane iPad Air çekilişimiz olacak arkadaşlar. E, saat akşam ona kadar bu çekilişleri bitireceğiz. Onun dışında da çekilişlerimiz olacak. Bugüne özel kesinlikle canlı yayına katılmayı unutmayın. Açıklamada Nimo T V linkimiz var zaten. O linke tıklayıp şimdiden takip edip bildirimleri bekleyin. Ee, erken bir şekilde başlatıp e, dediğim gibi o saatlere kadar full çekiliş yapacağız. Sizlerle birlikte bayağı bir sıralamada da ilerlemeye çalışacağız. Beni yalnız bırakmayın. Kesinlikle beni yalnız bırakmayın. Altıncılıktan sonra zaten beşincilik, dördüncülük hani su gibi akıp gidecek. Hani emeklerimizin karşılığını artık alacağız gibime geliyor inşallah. Ee, bugün önemli benim için. Kesinlikle yayınıma katılın arkadaşlar. Gelin yayında e, beni desteklerseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdi videoya geçelim. Umarım beğenirsiniz. Hadi bakalım.
Gördün mü onu?
Gördüm abi içeride. Bunu bunu öldürdüğün gibi diğerine geçelim abi de.
Geldim.
Gel abi diğerine geçelim. Bir tane normal orijinal oyuncu var.
Bir tane mi?
Onlara da götürelim.
En az üç indi oraya.
Biri gördüm. Şurada bak abi. Bak şunun orijinal. Yani normal adam. Rakip. Üst katta.
Kanka bu bot değil ha.
Çok iyi değil gibi abi.
Burada bir adam var, birilerini vuruyor.
Kanka burada burada adam var. Adam var burada.
Aa bakıyor.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz?
Atladı.
Kime şekil yapıyorsunuz?
Hadi pompalı at bana ya. Bak şırak çekmiş, görüyor musun? Bak zalıma bak.
<laughs> Şuna.
Solda var kanka, bir tane de solda gerçek var.
Sol. Aa, kask mı? Info çek.
Yolun karşısındaydı ya.
Orada da mı gerçek o?
Bulalım onu, vuralım. Bir yerde pusuyor.
Şurada. Bir tane görüyorum. Bug'dan.
Ha, arkada aynen abi. iki iki. Ersin abi iki.
Değil mi? Aa, okey okey okey. Kardeşim az bekleyin.
Abi kendimi gösteriyorum, sıkarsa sende.
<laughs> Adam terleyecek şimdi.
Selamünaleyküm.
Oo, M yüz altmış iki. Aa, çöktün mü?
Ya ya almadım. Uzi aldım.
Hadi görüşürüz.
Benim mouse takılıyor kanka. Bir çık gir yapacağım ya. Kanka çık gir yapmam lazım ya.
Bak abi şurada. Ersin abi.
Aynen abi koşuyor.
Helal abi. Dark Murat. <laughs>
Araç var. Adam önümüzde abi.
Ha.
Bize bakıyor.
Ha sağda sağda Ersin abi sağda.
Sen nerede? Oh!
Helal abi.
Aldık killeri aldık. Boşa sıkıyorsunuz.
Alttan sıkıyorum.
Neyse ben bayılmayayım hiç.
Kanka A V M sekiz X gel.
Bayılmıyorum.
Gel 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 gel.
Sen loot'a mı gittin Memo?
Aldın onu, aldın gel.
Oo, biz de adamı koruyoruz burada Memo.
Adamlar orada nasıl tarıyor bizi bak hele ya. Demin neden öldüğüm belli oldu.
Arka Ersin abi.
Abi Groza istiyor musun Ersin abi?
Biraz ama.
Abi sollamış bizi. Ersin abi arkamızda.
Ah.
Arkamız arkamız Ersin abi.
Abi Groza
Almıyorum.
Ne? O değil de aşağıda başka biri var. Lan benim kilim mi?
Tamam o leşi aldım ben abi.
Ha. Ha, okey, okey.
Ben aldım ben aldım. Arkada da ben. Abi burada burada. Bot araç. Aracın dibinde.
bomba geldi. Yakın mı? Abi,
Abi beyler beyler beyler
Alttan sıkıyor alttan alttan.
abi bot değil.
altta altta bot değil bot değil.
Bot değil.
Şurada bir yer.
Ay. Nerede Memo?
Bot değil, şunu alman lazım. Şunu alman lazım çabuk.
Ersin abi al.
Tamam öldü. Ulan sekiz sekiz.
Şunu da al abi.
Bunu da al, bunu da al, bunu da al.
Nerede o?
Üstümüzde abi üstümüzde.
Aldın onu.
Abi arkada arkada.
Gördüğünüz gibi
Aldın onu.
Botların.
istilası altındayız arkadaşlar.
Aldım.
Yıkıldık şu an ya.
Burada bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Geldi geldi geldi. Bu gerçek adam.
Gerçek geldim. Geldim geldim.
Anam bu gerçek abi.
Gerçek mi? Nerede? Annesi gerçek tık tık sıkıyor.
Şuradan şuna. Soldan oynarsan alırsın sağında.
Aldın aldın.
Mavili mi lan bu?
Kaçıyor. Kaçıyor abi.
Mavili mavili motosikleti.
Gidiyor gidiyor gidiyor. Abi gel gel. Eyvallah.
Beyler ben şuraya bakıp geliyorum. Ya niye? <laughs>
Abi o botta M dört vardı.
Harbi mi? Dur alacağım.
Yes.
Kaçmasın ya abi yoksa biliyorsun.
Aynen ya. Adam üstüne nasıl atladı ya? Dark Murat olabilir misin? Onun takım arkadaşından biri. Ah!
Olabilir abi.
Topuk!
Safi rüzgar.
Adamlar gitti en az üç ya. Of. Bir türlü vuramadım şu A V M'yle de ha. Kardeş çok uzaklaşmayın.
Abi yanımıza kadar gelmiş abi.
Hadi kill rekoru, kill rekoru geliyor.
Aynen hadi bakayım.
Abi inşallah puan verir.
Kaç kill?
Ee, on altı kill.
Oy ne diyorsun sen?
Seni hiç alakadar etmez.
Gelir abi gelir. Bu otuz olur.
Memo bütün ayrılıkladın mı? Ona göre bir bakacağım. üç x var mı ya?
Şu alttakine bakmadık abi.
Aa üç buldum. Aha. Yeni killer geldi beyler.
Şurada abi açıkta.
Aracı almış. A V M'si var.
Oo. O baygın. Diğeri nerede? Açıkta dediğiniz.
Bunlar da var ya sürekli vuruyoruz ha bunları.
Yunus gelsene Yunus.
Diğeri şurada bir yerde abi.
Ya arkadaşına gidiyor.
Kanka bak.
Oradan da vuramam. Çok ince. Bakayım içeri girdi mi?
Altta araç var aslında bu. Bu iyi mi?
Şöyle verdim.
Bakak be. Aynen bu iyi Ersin abi. İstiyorsan yaklaşalım abi.
Tarıyor mu ben ona bakıyorum da hala. Hadi be, girmedin mi eve hala? Girmiş ya da.
Onun yanında biri vardı zaten abi. Solu mu baydım? Şurayı.
Var mıydı? Aynen aynen.
İki kişilerdi evet. İki kişiydi abi. Orayı iki onun arkasında biri vardı.
Şimdi içeri gir. Aa zıplıyor. İyi gel gel killi ver gel. Memo I kill you falan İngilizce.
Bilmem abi.
Memo.
Kanka İngilizcen iyi, sen onu şey yap. Yanına gidelim.
Ya sadece zıplıyor muyuz ona göre hani oha üç olduk.
Gel kardeşim gel, kill lazım.
on altı artı üç. Bir gideyim bakayım. Oğlum beni bitirmesin bak bunlar Arap ha. Kendi yayıncılarına çalışır bunlar. Bize çalışırlar mı?
Abi yukarıda Ersin abi.
Abi.
Bursa.
Neyi, neyi vurayım?
Geliyor geliyor abi.
Nerede?
Burada.
Arkam bot bot Ersin abi.
Geldim bir dakika. Beyler ar Lan botu vurursa var hepsini vururum.
Botu vurmayın.
Bir dakika. Bot bekle. Yallah. Kanka bunlarla konuşsana. De ki kili vermezseniz Ersin ban yiyecek. Çıtır çıtır ben.
Oo. Diğeri nerede?
Hiç ki ban.
bir, iki, üç.
Hello, hello my friend.
Nerede?
Dayı ne diyorsun?
Hello. Hello.
Alo.
Hello. How are you bro?
Bunlar kesin Türk.
Hello.
Ben Türk diye gördüm ama.
Oğlum Türk müsünüz? Bak taklit yapmayın ha. Taklit yap.
Arabic, Arabic, Arabic.
Ha Arabic, okay okay. I love you. I love you Arabic.
Ha, killleri nasıl alacaksın onu söyle hemen.
Uh, okay. Okay bro. Uh,
Bir eve girdi ha. Abi eve.
uh,
Abi şunu alsana direkt Ersin
Enemy spotted.
Enemies ahead!
abi.
For real this time.
nasıl alayım onu?
Direkt git öldür gel.
O tam şey abi.
Okay, söylesene de kanka kilit tuttu. Dur sizi öldür. Ben translate'e giriyorum, beklesin. Bekle de ki bekle one minute de ona.
Tamam. Tamam.
<laughs>
One minute bro, one minute.
One, one minute, one minute bro.
Uğraşalım. Bro.
Diğeri yok ortalıkta.
Diğeri yok ortalıkta.
Tehlikeli.
Şurada şurada.
Tehlikeli.
Bekliyor.
Enemies ahead!
Yanlış yaparsak diye falan mı bekliyor?
Yanlış yaparsak diye falan mı bekliyor?
Kutunun, kutunun arkasında tabi tabi.
Uh, bro.
Bak bak.
Can, bro, can I kill you?
Zaten hemen. <laughs>
Yes. Can I kill you? Ah, okay. Thank you so much. Thank you so much.
Thank you, thank you, thank you bro. Thank you so much. Oğlum arkadaşın tamam dedi.
Öbürü, öbürü, öbürü evde.
Yunus dikkat et.
Thank you so much.
Öbürü evde kanka. Kanka.
Yok sıkıntı yok. Bu, bu abi.
Thank you so much bro.
Gel Ersin abi.
Nerede? A F K mı, ne yapıyor?
Abi kaskına vurma, kaskı bana lazım.
Nerede? Ah.
Kaskı bana lazım.
Bro.
Burada abi.
Wow.
Ne var lan?
Neyse, thank you.
Ka- kaskı bana lazım.
Thank you, bırak oraya. sekiz x kask, çanta. Let's go. Go go go. Yapıştır yapıştır yapıştır. Can I kill you?
Şu kaçanlara vursak güzel olur.
Ben ona bak bu soruyu sordum. Evet dedi. Diğeri çok da ölmeye meraklı değilmiş.
Diğeri kabul etmedi abi.
Aynen kabul. Diğeri ne
<laughs>
Direkt yüzü çekti, direkt tarıyor.
yapıyordu? Yunus? O video girişi mi yapıyordu acaba?
Diğeri uzanıyordu abi böyle. A F K'ydı galiba.
Birazdan Avrupa birincisini vuracağım.
Olabilir. Ya program niye çalışmıyor falan olabilir.
Geleceğe yatırım. Oo harbi geleceğe yatırım ha. Avrupa birincisi olduğumuzda kullanırım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir pubg Mobile videosuna hoş
<laughs>
<laughs>
geldiniz. Memo senin gibi giriş yapıyorsan ne yapıyorsun?
Aa, aa bu sezon çok zor be birincilik. Artık olak da kurtulak harbiden.
Senin gibi giriş yapıyorsan yapacağız.
Buggy kapatmış abi evde adam.
Ah açıkta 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 açıkta. Gitme gitme gitme.
Drop alıyor.
Gitme çok güzel. Ha o tarafa doğru gidebilirsin. Yardır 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 yardır. Lan la böyle mi gidiyorsun?
Tamam abi yanında yanında. Yok yanına gideceğim abi.
İçeride de var, evde de var.
Tamam abi.
Lan nasıl bayılmıyorsun?
Yunus eve eve eve. Eve.
Tamam bayıldı.
Çok güzel.
Evde.
Çok güzel abi.
Aa orada drop var değil mi?
Camdan kafanı sok istersen. Camdan kafanı sok istersen.
Abi adam var abi.
Bir kuble demeç yemiş olabilir. Ben atlıyorum.
Tamam aldın.
Aldım ben de.
Bomba mı atıyor?
Beyler dikkat dikkat dikkat.
Şurada abi.
Ay adam çok tehlikeli. Cana bak.
Ay kafana çarptı bomba. Neyse.
Kafasına çarptı. <laughs>
Biraz daha erken söyledim ama.
Neyse abi iyi güzel. Loot yapmıyoruz değil mi?
Neyse ya.
Gidelim.
Yok ya. Araç sende.
Beyler yelek lazım da şu çattakine bir bakayım ya.
Bak kanka sana. Adamı uyaracaktık, öldü öyle.
Tut. Yakıt, yakıt var mı sende kanka?
Bastım zaten demin.
Ama kill kaçıyor Memo ya.
Yoksa bırakırım. Tamam bırakırım ben.
Kanka A V M mermisi var adamda.
Ya arkadaşlar görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
on dokuz yirmi beş tane. Yuh.
Ya o.
Beyler A V M
Beyler bence arkaya kontrol edelim.
Ya Memo amacımız neydi unutma.
Arkayı kontrol edelim.
kırk mı?
Bence bu kısmı kontrol edelim. Şu lan işaret lan benim.
Tamam. kırk A V M mermisi geldim.
Şu taraf işte. Gel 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 gel. Çok sıkacaksın ya. Ha baygın bitireceğim.
Mermi taşıyorum sana.
Okey okey olur öyle. O araç sıkışmış.
Abi burada araç var abi.
Atsana kırmızıya, kırmızıya atsana beni. Kırmızıya. Heh tamam burada.
O kalabalık gibi abi sanki.
Aynen ses geldi abi. Aynen
Oo
Beyler ben gidiyorum.
abi.
süper. Aldın, hepsini aldın bu arada. Buradan gel can.
Bekle bekle.
Pencere buradan çık al kardeşim.
Aa çatıda çatıda.
Niye uğraşıyorsun?
Hızlı ol abi hızlı.
Ah be kötü attım.
Ersin abi. Hep.
Lan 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 bir dakika oha.
Ersin aşağı düştü, aşağı düştü.
Attın abi. En solda abi.
Aşağı mı düştü?
Abi soldan bakıyor.
Aa, bana nasıl vuruyor ya?
Kaç.
Two hours later.
Can abi.
Helal abi. Tamam.
E?
Ne yapıyorsun ya?
One.
Daha vardı abi. İki sesten fazla vardı sanki.
Kanka aracı sıkıştırdıkları için bilerek ölü taklidi yapıyorlar. Gel araçtan çıkalım gel.
Emin misin? Var mıdır?
Arkada karavandan. Aynen aynen. Abi karavandan çıkar.
Hiç mi şeyi bırakmamışlar ya?
Abi biliyorsun.
Buradan çıkılmıyor mu? İlki gerçekleştiremez miyim?
Abi buradan gel.
Oo, hadi bak. Blue taklidi is coming. Bence kimse yok. Tertemiz, gidelim kanka, gidelim gidelim.
Aynen boş.
Bunun arkadaşları aa, alan kapanıyor, alan kapanıyor.
Gidelim, killer gitti. Oo öldük.
Şu an önemli olan win almak. Şu an yer tutsak mı birazcık?
Hayır.
yirmi iki kişi çok fazla, çok fazla sayı.
Kanka bas.
Hayır hayır hayır.
No, Yunus'u salsana.
Ya git abi, ben götüreceğim, ben götüreceğim abi.
Yunus'u.
Hadi bakayım.
Hadi yirmi üç kille bitti maç ya.
Abi
Lan saçmalığa bak.
kayıtları kapat.
Vay be. Kaydı kapattım şu an.
<laughs>
Lan saçmalığa bak. Lan ne güzel de gidiyordum ha. Keşke böyle ölmeseydik.
Sayı çok ya.
Araç kafa atmış.
Araç kapat.
Alttaki evde. Şu karşıda mı? Karşıda. Değil mi?
Önümüz dolu da.
Koşuyor da yolda şu an.
Önümüz derken ne kadar dolu?
Araç geldi abi.
Abi yolda karşıda
Lan bir
Ona sıkıyorlar.
Ersin abi.
dakika. yirmi.
Kanka al onu, al onu.
Abi bence aşağı kapatalım ya Memo.
Abi çok kasıyor, çok kasıyor.
Sol tarafa.
Öf.
Abi şu.
Oo işte o üçlü. O üçlü geldi.
Ersin abi.
Öldü ya bu ne?
Beyler.
Şu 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 şu. Şu abi şu.
Geldi.
Abi şunu vursana.
Neredesin? Abi o, abi o, abi o.
Hadi yedi.
Abi bu baygın abi.
Sen de o. Bir daha abi bir daha.
Hadi be. Beyler bu killer kaçıyor.
Oy.
Killer gidiyor. Aha.
Abi oynayalım
Yok.
Lan.
oynayalım oynayalım oynayalım.
Gidelim mi? Gidelim mi? İstiyor musun?
Ya ulan bir tane vuracaktım ona be.
Gidelim gidelim mi?
Gidelim. Ufuk alabildin mi o kili?
Bas bas bas.
Alamadım ki abi.
Bin bin bin. Bin etrafından bir gez.
Abi direkt karşıya bir gezeyim mi?
Aa bakıyor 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 bakıyor.
Tamam. Bak durmayacağım.
Gez gez etrafından.
Sağda da var abi.
Soldan sağa geç.
E,
Gez gez.
O var. Ersin abi dört var ha. Burada da var. Burada da var. Abi.
Dursak mı artık? Artık dursak mı?
Burada duralım abi. Burayı.
Abi karşı yolda da var.
Bas bas bas.
Buraya buraya arkaya karşıyı bırak, karşıyı bırak, buraya oyna.
Arkandayım, arkandayım, arkandayım.
Aynen buraya buraya.
İçeride.
İçeride abi.
Aa bunu onlar baymış abi.
O tarafa mı geldi?
Burada abi. Buradan gelirsen Ersin abi. Aynen burada. Bana bak. Helal abi.
Baygın. İçeri dalıyorum. Nerede?
Karşı kaldı galiba abi.
Yo burada daha fazla vardı, daha fazla vardı.
Bura...
Hayır, bir yerde pusuyor.
Abi bomba geliyor, dikkat et.
O zaman o evin balkonunda olabilir abi.
Mavi mavi kıyafetli yok.
Çatı var ya.
Mavi
Karşı evde ben iki gördüm
Mavi
kıyafetli yok.
ben. iki gördüm.
kıyafetli yok. Aynen aynen. Mavi kıyafetli yok.
Baydığımızı kaldırır mısın?
Gelsene buraya.
Leş geldi mi abi?
Kulübe hiç olmasın.
Kulübe içi.
Kulübe içi.
Aa kulübe içi, kulübe içi.
Kulübe içi yüzde yüz.
Temiz abi.
Ersin abi dikkat et, iki kişi çıkabilir.
Yok. Aa burada. Aa baygın bu. Oğlum mavi nerede? Memo.
Şurada.
Çalmışlar abi şu an. Karşı çalmış olabilir. Abi burada burada burada.
Yunus.
Tamam öldü.
Aldım ben. Abi karşı.
Karşı
İstesene. Aynen süper süper.
Bomba geldi.
Kim o? Bomba.
Solumuzdan mı geldi o bomba?
Karşı tepede fight dönüyor.
Aynen. Ben şu karşıyı almaya çalışacağım.
Abi teksin ama şu an teksin Ersin abi.
Geldim.
Yunus geçsene kanka. Yunus geç. Geç geç geç.
Kanka sağdan bomba geldi.
Bomba geliyor.
Sana dikkat et.
Bomba geldi.
Attım tabii.
Kanka at, dört
Canım basıyorum. Canım bas.
Abi seni bombam var, atacağım sana.
tane bomba var.
Ben de bırakacağım abi sana.
Burayı var ya yok edersin. Bütün bombaları buraya at. Red zone etkisi.
Araç geldi abi.
Araç geldi Ersin, çok kalabalık. Tamam onları salın beyler.
Ben canım basıyorum.
Gidiyorlar, tamam güzel, onlar gidiyorlar.
Canım basıyorum. La bir bayılın artık.
Git git abi bunları
Aha gördüm adamı.
Durdular.
Geri geldi abi. Durdu da.
Durdular abi burada.
Ersin küçük oda Ersin hadi.
Canım basıyorum. Atamadım ki ya.
Abi bomba vereyim mi?
Abi bomba atabilirim yoksa
Versene bir bomba ya.
bıraktım abi şuraya. Şurada var abi yanımızda dibimizde.
Abi sola dikkat et.
Ulan bir canımı basamadım. O değil de canımı basamadım.
Dört kişi var.
Bir beklesenize ya.
Tamam. Karşıya ben bakıyorum. Bizden birine sıkmasınlar abi.
Oo aynen.
Bayıltacağım orayı.
Aynen.
Takılsınlar kafasına göre.
Abi bıraktım bombayı, alacaksın Ersin abi.
İnşallah hepsini vurursun abi.
Ee,
Değer bunlar. Abi al. Küçük oda abi. Küçük oda. Ersin abi.
versene.
Arkadan alsana bak. Buradan at abi. Buradan atarsa bak içeri.
Tamam.
Sağ tarafta da var abi. Bayıldı.
Çok güzel abi. Şuraya bomba mı bırakmış?
Ben içeri girdim.
Abi
Helal.
Bir öldü abi bu arada.
arkandayım da çok
Tamam, bitirdim herhalde.
Al tamam tamam. Bir bitti bitti bitti.
Arkandayız abi.
Aynen.
At abi.
İki bayıldı. Onu
Beyler mermi alacağım. Hiç mermim yok.
beş elli altı şey bırakabiliriz abi.
Araç arkası.
Abi yoralım mı?
Araç arkası.
Yoksa dört var bunlara.
Sağda.
Araç arkası şurada mı baygın?
Aynen aynen.
Tamam onu çaldım abi.
Süpersin. Kanka bunlar dört mü şimdi?
Dört dört abi.
Abi evden değil dışarıdan çok rahat alırsın bence. Açıkta var bir tane. Şurada abi. Abi çok free.
Baydı birini abi.
Onun bayığı acaba.
Onu mu baydılar?
Sol altta bir tane ağaçta var abi.
Karşıdan birini baydı abi. Öldü mü bilmiyorum.
Farklı. Ersin abi yanıma gelsene.
Bir dakika. Canım basıyor.
Yanıma gel direkt alacaksın Ersin abi.
Ne?
Tamam.
Aa tamam tamam alıyorum.
Yanıma geldiğin gibi öldüreceksin abi.
Surprise!
Bir baygın var.
Helal, çok iyi. Kanka oynasak mı? Ne diyorsun bak, son bir, son iki. Ersin.
Tamam. Bomba.
Vurabilirsin abi.
A- araç geldi.
Uyandırmıyorlar. Bir daha çıkarsan.
Kanka.
Yok abi onun canı.
Heh.
Oynayalım mı? Ne diyorsun bak smoke yolu yaptım.
Tamam bir daha bir çıksa.
Yok sağlı sollu abi. Sağlı sollu ya.
Sağda var sağda.
Adam
A V M ile
Tamam
dışarı çıktı galiba.
bayılsana. Ben gösteriyorum.
en sağdan oynayalım.
Bak gösteriyorum.
En sağdan oynayalım.
Gösteriyorum A V M ile bayıl.
Bir dakika. Daha bir dur bakmıyorum. Tamam baygın.
Abi ayrı adam baygın ha.
Ya yine canım gitti ya.
Şurada ayrı var. Bayılttım.
Basalım basalım basalım.
İki olabilir orası.
Aa, abi sizinkini çaldılar galiba.
Ay
Başkasını mı vurdu?
Yok kaldırmış.
yok bayıl.
Adam
Hadi.
Killerin geldi mi?
çaldı ya, şu çaldı abi.
Ulan.
Şu çaldı abi şu.
A ağaç var abi. Bomba çekti. Dikkat et.
Ah be.
Üste üste var, üste var.
Tamam tamam çıkma çıkma, bomba var merdivende.
Abi ağaçtakini alsana.
Senin killini alayım.
Şunu, şunu alsana.
Şu abi.
Hangisi?
İki kişi. Ersin abi orada iki var.
Solda bak.
İki var. Onlar iki var. Onlar
Bomba atıyor.
Bomba geliyor, bomba geliyor.
Bomba atıyor.
Atladım ben, atladım bir dakika. La o baygın mıydı ya?
Helal. Tamam öldü abi.
Abi ağacı aldım.
Ah be kanki ya.
Helal. Ha.
Araçlar patlamıştır be.
Son bir, son bir, son bir.
Abi kaç var?
Şu an otuz bir kill var.
otuz iki olacak abi bununla.
Bir sezon
Tamam.
Ay, yirmi iki verirse çok fena olmaz mı?
Kardeşim seni de vurayım bitsin ya. Vallahi bitsin hemen. Bitsin ya vallahi.
Hadi yirmi iki gelsin.
artı yirmi beş bekliyorum.
Aa var ya çok kill kaçtı ya.
üç bin on.
Çok kill kaçtı. iki kill.
Abi hepsi buraya geldi.
Evet ya niye buraya geldiniz? Biz gelecektik zaten. Ama alan da burası mecbur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi arkadaşlar bildirimleri açık tutun. Bugün iki iPad Air çekilişimiz artı birçok çekilişimiz yaşanacak. Ee, bulunun. Bizimle birlikte olun. Hadi bakalım.